Karsan Hisse Senedi için Güncel Analiz. Dünya'nın yirmi farklı ülkesinde faaliyetlerine hız kesmeden devam eden Karsan, borsamızdaki en potansiyelli hisse senetleri arasında gösterilmektedir. Çok fazla inişli çıkışlı bir grafik sergileyen Karsan Hisse Senedi ile ilgili olarak burada güncel bir analiz paylaşacağım. Elektrikli araçları üretebilme kabiliyetine sahip fabrikaları nedeniyle Karsan Hisse Senedi önümüzdeki beş on yıllık süreçte en potansiyelli hisse senetleri arasında gösterilmektedir. Oldukça köklü bir geçmişe sahip olan bu önemli şirketin yönetim kadrosunun iş ahlakı da şirkete yatırım yapma düşüncesinde olan yatırımcıları memnun etmektedir. Bu önemli hisse senedi ile ilgili olarak detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca Karsan Hisse Senedi için burada yer vermiş olduğum yorum ve görüşlerimin bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını belirtmek istiyorum. İşte Karsan Hisse Senedi için bilinmesi gerekenler. bir. Hissenin son bir senedeki yükselişi yüzde iki yüz on yedidir. Karsan Hisse Senedi son bir senede inanılmaz bir yükseliş kaydetmiştir. Bir dönem yükseliş göstermemesi nedeniyle yatırımcılar tarafından eleştirilen hisse senedinin bugün geldiği nokta tatmin edici olmuştur. Bundan tam bir sene önce Karsan Hisse Senedi yatırımı için on bin T L yatırsaydınız ve bugüne kadar korumaya başarsaydınız paranız tam tamına otuz bin iki yüz kırk T L olurdu. iki. Hissede uzun vadeli yatırım gerçekleştirenler hayal kırıklığına uğramıştır. Karsan hisse senedine iki bin on yılından bu yana yatırım gerçekleştiren kişiler ne yazık ki hayal kırıklığına uğramıştır. Çünkü hisse senedi iki bin on yılında bir nokta on beş T L seviyelerindeyken iki bin yirmi Mart ayında da bir nokta yirmi üç T L seviyelerinde gezinmiştir. iki bin yirmi Mart ayına kadar çok fazla yatay seyir izleyen hissenin, e, yükselişi iki bin yirmi Mayıs ve Temmuz ayları arasında olmuştur. Bu hisseye Mart iki bin yirmide yatırım gerçekleştiren yatırımcılar on bir yıl bekleyen yatırımcılardan daha fazla getiri sağlamıştır. üç. Şirket çok fazla bedelli sermaye artırımları gerçekleştirmektedir. Karsan Hisse Senedi için söylenebilecek en önemli şeylerden bir tanesi de hissenin iki bin yıl hariç bu zamana dek herhangi bir temettü ödemesi yapmamasıdır. Son on beş yılda yedi defa bedelli sermaye artırımına giden hisse senedi uzun vadeli düşünen yatırımcısını bu yönü ile çok fazla tatmin etmemektedir. Şirket tarihi boyunca sadece iki defa bedelsiz sermaye artırım kararı almıştır.
dört. Yabancı yatırımcı oranı çok düşüktür. Karsan hisse senedi yabancı yatırımcı oranı sadece yüzde üç seviyelerindedir. Bu durum hissenin sürekli olarak büyümesinin önüne geçmektedir. Bu önemli hisse senedine yatırım gerçekleştirmeyi düşünüyorsanız yabancı yatırımcı oranının artış gösterip göstermediğini kontrol ediniz. Karsan Kap haberlerini mutlaka yakından takip ediniz. Ayrıca aracı kurumların Karsan hedef fiyat açıklamalarını yakın markaja alın. Karsan bilanço beklentisi hissenin yükselişinde önemli rol oynayacaktır. Karsan Hisse forum araştırmaları yaparak da hisse yatırımcılarının beklentilerini analiz edebilirsiniz.